Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda 9.0.45 setiyle birlikte desteklenen devir düzenlemelerinden bahsediyor olacağız. Bu devir düzenlemeleri stok devrinde kullanılan irsaliyeler devredilsin parametresi işaretlendiğinde ilgili seçeneğin ne amaçla kullanıldığına dair bir bilgilendirme mesajının gösterilmesi, yeni yıl kopyalama işleminde devir şirketindeki rehber özelleştirme tanımlarının yeni yıl şirketine aktarılması ve şirket kopyalama işleminde desteklenen log kayıtları aktarılması seçeneğinin yeni yıl kopyalama işleminde de desteklenmesi. İlk olarak stok devrinde kullanılan irsaliyeler devredilsin parametresi işaretlendiğinde bu seçeneğin işaretli olması durumunda ne amaçla kullanıldığına dair bir bilgilendirme mesajının kullanıcıya gösterilmesi özelliğinden bahsedelim. Bu amaçla sene sonu devir işlemleri altında yer alan stok hareket devri ekranında irsaliyeler devredilsin parametresi işaretlendiğinde bu seçeneği ile faturalandırılmayan irsaliyelerin kalan bakiye miktarlarının yeni sene şirketine aktarılacağı ve bu işlemin sadece bir kez çalıştırılacağı şeklinde kullanıcıya bir uyarı mesajı getirilmesi desteklenmiştir. Devir işlemleriyle ilgili yapılan bir diğer düzenleme ise yeni yıl kopyalama işleminde devir şirketindeki rehber özelleştirme tanımlarının yeni yıl şirketine aktarılması. Bildiğiniz gibi önceki versiyonlarda desteklediğimiz rehber özelleştirme uygulamasını kullanarak işletme şube, kullanıcı, kullanıcı grubu, modül ve program bazında özel tablo ve view'lerinizi kullanarak rehberlere yeni alanlar ekleyebiliyor ve bu rehber sorgularına kısıtlar ekleyebiliyorduk. Bu yapılan devir düzenlemesiyle birlikte eğer devir şirketinde rehberlerde rehber özelleştirme ile ilgili tanımlarımız bulunuyorsa yeni yıl kopyalama işlemiyle bu şekilde rehberlerde yapılan rehber özelleştirme kayıtları da yeni yıl şirketine aktarılıyor olacaktır.
Son olarak şirket kopyalama işleminde desteklenen log kayıtları aktarılmasın seçeneğinin yeni yıl kopyalama işleminde de desteklenmesi. Eğer log uygulamasında log tablosu ayrı bir veri tabanına alınmış ise varsayılan olarak yeni yıl kopyalama işlemi yaptığımızda bu şekilde log kayıtları aktarılmıyor olacak ve çok daha performanslı bir şekilde devir işleminizi gerçekleştirebiliyor olacaksınız. 9.0.45 sürümünde yapılan devir düzenlemeleriyle birlikte devir işlemlerinizi çok daha esnek ve performanslı bir şekilde gerçekleştirebiliyor olacaksınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.